İstediklerini bit pazarında buldum. Sakala çok para verdim ha.
Boş ver, ziyan olmaz. İşimiz bitince yarı fiyatına iade ederiz. Nasıl oldum?
Çok güzel oldu.
Vallahi anam bile tanıyamaz seni.
Zaten tanımadı ki. Şimdi gideyim de kendi cenazemin provası nasıl oluyormuş görelim bakalım.
Hadi gidelim.
Ocağım söndü, dikili ağacım gitti. Evladımın yerini niye benim canımı almadın Rabbim? Evlat acısına dayanır mı anaların yüreği? Yanıyorum, ay yanıyorum.
Aa, gözümde yaş kalmadı ayol. Keşke birkaç tane ağlamacı tutsaydım.
Babam fuzuli masraf yapmayın derdi.
Sağ olun yüzükler.
Siz sağ olun.
Siz sağ olun efendim. Çok da fena değil ha.
Ah! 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 Eski koca! Ah! Kara toprak beni de alsaydı! Ah! Sen de açtın gözümü, sen de kapatsaydım! Ah!
Şu ailesinin, yakınlarının riyakarlığına bakın.
Dikkat ettiniz mi? Bize alışmıştı rahmetli. Gerçekten parayı alıp yardım etmek istiyor.
Senaryomu büyük bir sabırla sonuna kadar dinlemişti.
Hiç unutmam. Bize ne nasihatler çekmişti. Sevimli adamdı. İyi insandı.
Üzülme kardeşim. Ağlama artık, yapma.
<laughs>
Ey cemaat-i Müslümin! Şu fani dünyadan ebediyete intikal etmek üzere bulunan merhum Ragıp Elibol'u nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz, iyi biliriz.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal ediyoruz, helal olsun. Ulan bir Müslüman gelsin de omuz versin, belim büküldü be.